Valla hepimizin psikolojisi bitmiş bir durumda. Adalet diye bir şey yok bizim ülkemizde. Çok güzel yalan konuşuyorlar. Toplum olarak gerçekten koyun sürüsü gibi bir tuz bir şey verdiklerinde hepsi aynı yere gider. O şekilde toplum olarak gerçekten de zaten amaçları da bu. Dini kullanarak cehalet böyle bırakıp gerçekten dinlerini de yaşamıyorlar. Çünkü İslamiyet'te yok böyle bir şey. Her şeyden önce bizim karakter, toplum olarak kardeşlik bitti ya. Her şey bitti. Sadece o da değil.
Vatandaş uykudan uyandı mı sizce?
Uyanmak üzere. <laughs> İnşallah uyanırlar. <laughs> İnşallah uyanır. Yani benim yapacağım bir şey olmuş olsa inanın ki böyle tek tek kapı. Ama yandaşları çok var. Çok fazla var. Benim ailemde de var. Ve ben inanır mısınız kendi ailemle çoğu böyle bu görüşten dolayı yemin ediyorum görüşmüyorum. Görüşemiyorum.
Siyasetten aranız açıldı.
Allah gibi tapıyorlar ya. Şaka mısınız siz? Arkadaşlarım da var. Hani iyiliklerini, kötülüklerini her şeyde eleştir. Kötü yanını gör, eleştir. Yine de hani kişisel olarak seviyorsa sevebilirsin. Bir şey yaptılar bence. Havadan mı, sudan mı, yiyecekten mi, insanların zekasıyla oynadılar. Gerçekten kokla ve arkadakiler de bir tiyatro oynuyor ama sizlerden ümitliyim. Medya daha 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 daha. Bir kanal izliyorlar. Ben bütün kanalları izlerim. Hepsini okurum, araştırırım. Sadece şöyle nasıl diyeyim? 50-60 yaşındakiler, öncekiler hepsi böyle bir ölürsek, temiz <laughs> olursak yeni nesil. Çünkü kulaktan duymayla hareket ediyorlar. Ama kardeşim cesaret, toplumumuzda cesaret yok. Korkmuyorum. Susmaktaysan ölmeyi tercih ederim. İnşallah böyle birazcık çoğalık olursa, cesaret olursa yapmayacağımız şey yok. Çünkü ülkemiz insan olarak çok iyi ve insanlık elde gidiyor. Hani çocukluğuma geri döndüğümde şu an sadece kendilerini düşünen insan olduk. Etrafımızı görmüyoruz. Din, ırk, her şey ayrımı oldu. Önceleri böyle bir şey yoktu.
Komşu komşuya düşman oldu yani hani.
Kesinlikle ya. Bir yere gittiğin zaman kapalıyım. Gittiğimde sen AK Parti ile ilgili eleştiride bulunuyor ve beni yargılıyorlar. Hayır efendim, değilim. O partiyi tutmuyorum. Bizim gençlerimiz kaç üniversite bitirmişler? Hukuk yok, adalet yok, işsiz. Hani Avrupa'ya karşı diğerleri örnek gösteriyor ya. Hayır, oralar öyle değil. Yani orada kalkıp biri bir hasta olduğu zaman bugün gelmiyorum deyip raporu götürmeye gerek yok. Bizim halk olarak da yalan söylüyoruz. En baştaki de yalan söylüyor. Adaletsizlik. Nedir? Okuması yazması olmayan, ilkokulu diploması olup olmayan yönetirse durum bu.
Bizim gündemimizde ay sonunu nasıl getirebiliriz o var. Biz emekliyiz. Biliyorsunuz emekli maaşlarını. 10 bin lira emekli maaşı ay sonunu nasıl getirebiliriz? Gündemimizi dolduran konu bu maalesef.
Zorlanıyoruz değil mi?
Haliyle tabii, haliyle tabii.
Cumhurbaşkanı emekliler yılı olacak diyordu bu sene 2024.
Emekliler yılı oldu. Belli değil mi? <laughs> Emekliler yılı oldu.
Var mı umudumuz, böyle düzelir mi bir şeyler, iyiye gider mi?
Maalesef şu anda hiçbir şey görünmüyor. Gittikçe daha da zor günler bekliyor maalesef şu an için. Ya eğer bir ülke üretmiyorsa o ülkenin kalkınması mümkün değil. Şu anda biz üretmiyoruz, sadece tüketiyoruz. Görüyorsunuz her şeyimiz dışarıdan ithal, tarımımız bitmiş, hayvancılık bitmiş, sanayimiz zaten yok. Perişan durumdayız yani. Bilmiyorum nasıl düzelir. Aslında ülke olarak biz fakir bir ülke değiliz. Zengin bir ülkeyiz. Yöneticilerimiz maalesef bunu yönlendirmesini, paylaştırmasını beceremiyorlar ya da becermiyorlar. Maalesef işte ülkenin azınlık bir kısmı çok rahat bir şekilde yaşarken çoğunluk olan kesim maalesef asgari ücretle işte emekli maaşıyla böyle sürmeye çalışıyor. Yazık günah yani. Yazık günah.
Bazı vatandaşlar gelip diyorlar ki ya herkeste para var, her taraf dolu, millet şükretmiyor, şükretmesini bilmiyor, önceden daha kötüydü diyen insanlar da çıkıyor. Siz ne dersiniz o düşüncedekilere?
Şimdi eskiden, önceden fazla para yoktu. Şu anda fazla para var. 10 bin lira aslında miktar olarak az bir para değil. Ama getirisine baktığınız zaman maalesef <laughs> İnsanlar saygısı olmayan insanlar kullandığı bir kelime. Şükürsüzlük demek. Sen insana ekmek vermeyeceksin, para vermeyeceksin, karnı doymayacaksan otur şükret. Bu İslam dini bu değil yani. İslam dininde herkesin geliri eşit olması lazım. Mümkün mertebe dağılımı eşit olması lazım. Yedirip içirirsen, karnı doyurursan insanlar zaten şükrederler. Aç insana şükret diyemezsiniz yani. İnsanları önce doyurmanız gerekiyor. Ne söylesek boş.
Vatandaşın gündeminde ne var ablacığım?
Geçim var yavrum. Vatandaşın gündeminde ne olur? Bayram geliyor. Millet ne yapacak? Kurbanı zaten konuşmuyorlar demekliler. Yani et nasıl alacağız? Torunlara ne kaç kuruş vereceğiz? Veremeyeceğiz. Ben de dahil. Ya aldığım parayla ne konuşabilirsin sen bu durumda? Mümkün mü? Kira her zaman bak her zaman git. Şimdi geçen gün kıyma her yerde 620 lira falan bir kasapta hesaplı dedi. Arkadaşım da almış. Aldım 400 liradan çektirdim aldım. Eve geldim. Hatta duruyor iki parçası gösterebilirim. Attım. Millet bir de ona alıyor. Ha, o durumlara gelmişler. İyice izlesin halkı izlesinler. Tasarruf ediyorlar. Ne tasarrufu? Hangi tasarruf? En ufak basit şeyleri, ufakları, defekleri bir şeyleri şey yapıyor. Asıl büyük şeylere gelince benim anlamadığım bir şey var. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın halkının verdiği vergilerine maaş alıyor değil mi? Bize yürüttüğü için. Niye biz onlar gibi güzel yaşamıyoruz da onlar bizden daha güzel yaşıyor? Biz onlara bakıyoruz 5 kuruş emekliye fazla zam versin. Sen ver biz rahat edelim. Asıl siz bizden daha aşağı yaşın. Bizim oylarımızdan geçiyorsunuz başa. Niye biz size yalvaralım? Ne demek emekliye sanki sadaka verilmiş gibi bir de havalara girerler veriyormuş gibi. Siz parayla Türkiye'yi yönetiyorsunuz maaşla.
450-500 tane, 600 tane milletvekili var. Ne işe yarıyor? Göndersinler halka. Her taraf kalabalık oluyor memurlar, hani vergi daireleri falan. Göndersin, çalıştırsınlar. 150'den aşağı maaş alan yok. Ayıp be, günah be. Tabii ki halk ne diyecek, geçim diyecek. Askıda ekmekmiş. Artık askıda ekmek de millet koyamıyor zannetmiyorum. Bunları hep duyuyorlar, duymuyorlar mı? Cumhurbaşkanı olsun. Öteki şey ortağı olsun. Bunlar Vatikan Sarayı'ndan mı geldi? Nereden geldiler? Biliyorlar değil mi yokluğu? Niye peki insanlara bu eziyeti yapıyorlar? Çünkü şu anda elimde koz benim diyor. Ha bir de şimdi emeklilere bayramüstü fazla şey vermedi. Zam vermedi. Bak hani bekliyorduk. Suriyelilere 8 bin lira zam vermiş maaşları. Açın televizyonu bakın, şimdi yine gelirken gördüm. 14 bin lira şey maaş alıyor bunlar. Hani yardım. Hangi hakla? Niye ben alamıyorum? Benim emeklim almıyor. Ben almıyorum da Suriyeli alıyor 14 bin lira. Onun hesabını bir versin çıksın da. Allah'ın indinde de caminin içi dururken dışına kim yardım eder? Suriye'ye niye veriyorsun kardeşim? Ha veriyor musun? Şey olsun, nalet olsun. Ama öncülük bana vereceksin. 15 bin lira ver, emekliye 1000 lira fazla verme. Bir de bunu gösteriyorlar. Maaşı şu Suriyelilere şu veriliyor diye. Çıldırmaz mısın sen olsa? Hastanede birinci vazife şeymiş, hiç rastlamadım. Bak ben bir rastlasam var ya, bittim. Öncülük onlara, niye öncülük onlara tanınıyor? Bana bir onu söyler misin? Neyimizi kurtardı biz? Kurtuluş Savaşı'nda Araplardan görmüşüz en büyük kötülükleri biz. He? Ne yapmışlar bize, bir yardım mı etmişler de öncülük hastanelerde onlara tanınıyor? Doğum yapıyorlar, vergi vermiyorlar. Karılar her sene doğuruyor. Bizimkiler istatistik yapılmış. Çocuk sayısı 1,5'a düşmüş. Ki Türkiye'de ne kadar çocuk yapılırdı? Görmüyor mu bunlar? Adamlar onlara çalışıyor. Bu ne demek ya? Suriyelilerin maaşına dünden beri çok fena sinirlendim. Bu haksızlığı yapmasın. Bir de kıskandırır gibi yani. Emekliye 2 lira fazla vermedim ama bak ona 14 bin lira veriyorum. Bu ne demek ya? Bizi çatlatmaya mı getiriyorlar?
Vallahi hiç iyi görmüyoruz ekonomiyi. Yani alınan maaşlar yetmiyor. Emekli maaşlar zaten dipte, emekliyim. Çalışmak zorundayım. Geçinemiyoruz yani. Hem eşim çalışıyor hem ben çalışıyorum hem emekliyim. Ve yine de yettiremiyoruz yani. Öyle düşünün.
Biraz önce gelen bir vatandaş herkes şikayet ediyor ama her taraf dolu.
Hı.
Millette para var, ben inanmıyorum diyor.
Yani hayır, şurada oturup bir çay içmek paraya mı bakıyor yani? Bir çay 10 lira. Adam orada oturuyor 3 saat 10 liraya. Gitsin bakayım şöyle lüks bir yerde bir yemek yapsın bakayım.
Şurada bir kahve içsin 100 lira misal yani.
Şurada bir kahve içsin mesela. Yani alışveriş yapacak tabii insanlar. Hiç mi kazanmıyor? Tabii ki kazanıyor. Ama refah içinde yaşayamıyor.
Ya ne düşünüyorsun abicim, 11 bin lira oldu emekli maaşın, asgari ücretin 17 bin lira olduğu, bir kilo kıymanın 600 lira olduğu.
Önemi o. Yani ki bir de ocağa kadar asgari ücrete zam yok.
Yani.
Bir de onu düşün. Para iyice pul olacak yani.
Ya bence ekonomiden başka sıkıntı yok devlette.
Evet, bence de.
Bakan diyor düzelteceğiz diyor, 2026 diyor, enflasyon tek haneye indireceğiz diyor.
Benim yaşım 55, hep düzelecek ama hiç Düzelmedi.
Vallahi 20 senedir düzelecek diyorlar, bir türlü düzelmiyor.
Yani
Artık vatandaş belli bir süre sonra bazı şeylerden sıkılıyor. Bunlardan da sıkıldı. Sırası geldi yani. Bu değişim olması lazım.
değişim şart.
Değişim şart yani.
Şart yani, değişim şart.
O yüzden bakalım başkası gelsin, başkası denesin yani. Sen de yeterince denedin ve bir şey yapamadın. Doğru değil mi yani? O yüzden bence değişmesi lazım yani. Ki bunun sinyalini verdi vatandaş.
En önemli mesele geçimsizlik, ekonomi sıfır, halk perişan.
Biz diyor düzelteceğiz diyor iktidar.
Kimler diyor? İlk önce kendilerini düzeltsinler. Ondan sonra Türkiye düzeltsinler. Ben emekli adam 10 milyar para alıyorum. Kiralar 10 milyar, 15 milyar. Kendileri lüks evlerde kalıyorlar. Bizlerden kısıyorlar. Bir de bakanlar kendilerinden kıssın. Kendileri lüks villalardan oturmasınlar.
Vatandaş uyandı mı abi artık?
Vatandaş uyandı da vatandaş çaresiz. Bayram geliyor, emekli zamı bekliyoruz. Nerede bu?
Hükümet diyor ki 2026 yılında diyor enflasyon tek haneye indireceğiz, fiyat istikrarını sağlayacağız diyor.
Hiç inanmıyoruz. Bu devlete inancımız kalmadı yani.
İnanıyor muyduk?
Daha önce bir 10 yıl önceydi o. Şimdi hepsi geçti.
Vatandaşın gündeminde hangi konu var?
Şimdi hocam şöyle diyelim yani biraz pahalılıklar var. Yani ne bileyim yeni gençlerimiz mesela hani ben mesela soruyorum, ben fenomenim hocam. Diyorum hepsi şu duayı istiyorlar benden. İşte ya hayırlı bir dua et bize. Yani çocuk yapmaya bile korkuyorlar, cesaret edemiyorlar. Çoğu kardeşlerimiz evlenmeye bile korkuyor. Ya bir evlensek diyor en az 50-200 bin lira. Hadi evlendik diyor. Yani ev kiramızı nasıl öderiz? İşte ne bileyim suyumuzu nasıl öderiz? Yani el kızını yakmaktansa diyor bekar kalmayı tercih edelim. O yüzden bize diyoruz ki inşallah liderlerimizin daha güzel çalışma yapmalarını ve evlenmek isteyenlerin cesaretini toplamalarını ancak böyle olabilir yani. Böyle cesaret toplayabilirler hocam. Ben de tüm ümmete, tüm insanlığa diyorum ki Rabbim yar ve yardımcı olsun. Bizi zaten çok kardeşlerimiz tanıyorlar. Medine Gülü'nü unutmuyorlar, hatırlıyor. Mutlaka hatırlıyorlar da 700 bin takipçimiz var internette. Allah razı olsun, bizleri hep takip ediyorlar. Kendim yazmıştım o eseri. Çok beğenilen bir eser. Çok beğenilen bir ilahiydi o. Sağ olsunlar, bizi şey yapalım. İstiyorsanız bir dörtlük okuyabilirim Sayın Hocam. Medine gülü, Medine gülü, ey canlar cananı, Medine gülü. Bağrımı alev sardı, gönlüm aşkıyla yandı, gayrı derman kalmadı, Medine gülü. Ah, Medine gülü, Medine gülü, ey canlar cananı, Medine gülü. Bu eserimi takip eden, 4 tane çocuğumun geçimine vesile olan siz değerli dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah'ıma emanet olun. Bana bu yetkiyi verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Durumlar.
Bak dükkanlara bak, kurban olayım. Dükkanlara bak. Hiç bir tanesi boş. Aç olan adam zaten aç kardeşim. Bu üstü ne boş. Daha şimdi sıcak. Bir saat sonra 2 saat sonra gel. Şey ya.
Aç yok yani değil mi abi?
Yok abi, yok yok. Yemin ediyorum yok ya. Aç yok abi. Nereden geliyor abi para? Yokmuş. Yok. Garibana yok. Gariban zaten kendi halinde sessiz. O ağlayanlar var ya. Boşa ağlıyor. Boşa boşa.
Vatandaşın gündeminde ne var? Sizin ne var?
Telefonuma kırılmaz cam taktıracağım. Gündemimde o var.
Başka daha genel olarak ne var?
Karnım aç, yemek yiyeceğim.
Sizin için en önemli sorun, sıkıntı nedir? Gündeminizde ne var?
Geçim, maaşlar, her şey.
Nasıl durumlar? Zor mu?
Zor.
Düzelecek mi?
İnşallah.
Ne zaman?
Ömür boyu.
Ekonomi. Öncelik ekonomi tabii ki.
Nasıl görüyorsunuz gidişatı?
Ya gidişat yani umudumuz var ama inşallah.
İnşallah diyoruz ama yani halka bakınca çok umutsuz.
Ya tabii ki yani
Haliyle bizim de kafamız karışıyor. Hükümete, devlete de inanmak istiyoruz. Bu memleket bizim. Kötülemek de istemiyoruz. Rabbim hayırlarla sonuçlandırsın inşallah hepimizi.
Hayırlı olur inşallah.
Ne diyelim?
Mehmet Şimşek'in ekonomi olarak bakalım bir yerlere varacak mı gerçi?
Yani umut ediyoruz.
Umut ediyoruz.
2026 dedi Mehmet Şimşek.
Evet, orayı bekliyoruz vallahi. Büyük sabırla.
Yani dünya genelinde ekonomi kriz var. Benim de şimdi baldız Hollanda'da, Almanya'da. Onlar da görüşüyoruz, konuşuyoruz.
Yani
Aynı sıkıntıları onlar da yaşıyor.
devleti de anlamak istiyoruz.
Genel dünya olarak, ekonomi olarak sıkıntı içinde inşallah Türkiye'de de iyiye gider.
Yani sıkıntılarımız çok.
Düşüncemiz, görüşlerimiz bu.
Depremdeki mesela kaybettiğimiz bütün illerin yapımı, onarımı gerçekten büyük yük.
Tabii yani dünyada görülmemiş.
Devletimiz Allah'a şükürler olsun yine güçlü.
Tabii.
Bunları göze alırsak sabretmemiz lazım. Ama işte bizden daha kötü durumda olan insanlar, yani emekli maaşıyla geçinen insanlar düşündüğümüz zaman da halktan yana şey yapıyorsun. Allah yardımcımız olsun diyelim.
Ekonomi dipte, emeklilerin hali vahim. Gençlik gıdaya ulaşamıyor. Hele çocuklar çok zor durumda. İlkokul öncesi hani kreşlerde ve anaokullarında olan çocuklar gıdaya ulaşamıyorlar. Ülkenin hali vahim. Bunun için acil çözüm herhalde bir iktidar değişikliği gerekiyor.
Vatandaş değiştirir mi?
Vallahi vatandaş mutlu.
Vatandaş mutlu, evet.
Ya tepkisini 31 Mart'ta gösterdi. Fakat bu yeterli gelmiyor tabii. İnsanların eğitim seviyesi düşük olduğu için her tarafa savruluyor. Bütün sorun eğitimde. Eğitim zaten malum, gençler ülkeyi terk etme pozisyonu yaratmış vaziyetteler. İmkan bulan her genç dışarı çıkmanın yollarını arıyor. Ama ben 6 aydır vize Schengen için randevu alamıyorum. Daha evvel Schengen vizem olmasına rağmen randevu alamıyorum. Yani bizi artık 3. dünya ülkesi bile görmüyorlar. Dibe vurmuş bir ülkeyiz bu konularda da. Avrupa'dan çok uzaklaştık. Artık uzak doğulu muyuz, orta doğulu muyuz? Onu da kavramakta müşkülat var. Çok zor bir evre geçiriyor ülkemiz. Çözüm yine dediğim gibi halkın tepkisinde. Olumlu tepkiler alırsak, iktidar değişirse belki hedefe varır. Bu toplum selamete çıkar.
Vatandaşın gündeminde şu anda ne var biliyor musun? Yok, para var. Para var.
Para nerede var be?
Para var herkeste. Para herkes çukka yapıyor.
Millet yatak altına koymuş.
10 bin lira para veriyor ben.
Yeter hesap.
Utansın be.
Çalışmadan ya yetmez tabii ki, yetmez kardeşim ama şimdi vatandaşın gündeminde ne var biliyor musun?
Yeter ya, yetmiyor ya. Nerede?
Geçim var. İyi geçinen geçiniyor. Kötü geçinen adam da göremiyorum şimdi. Herkes kafelerde, restoran akşam şimdi gel restoran dolu. Restoran dolu kardeşim. Benim restoran çalışıyor.
Abi de İstanbul'da 25 milyon insan var yani onun dolması.
Bir adam 25 milyonun yarısı Suriyeli ya. Afgan, Suriyeli, Özbek, Türkmen kardeşim.
Ha, doğru.
Türklerde Allah razı olsun. Türkler hepsinde para var. Parası adam görmüyorum kardeşim.
Biz mesela konuştuğumuz insanlar diyor ki geçinemiyoruz diyorlar.
Şimdi gençler bak, şimdi ben sana diyorum gençler ha bu 2000'den falan bir şey görmeyenler ezilmeden para kazanmak kolay. Bunlar şimdi yeni gençler ne biliyor musun? Abi ben çalışmadan para bulacağım. Öyle bir dünya yok kardeşim. Ben 55 yaşına gelmişiz. Biz çalışıyoruz hala da emekli çalışıyoruz kardeşim. Millet ne yap? Orada oturacak ben para kazanacağım kısa yolda mı? Ya kim vermiş kısa yolda para? Öyle bir şey yok kardeşim. Gençler bilmiyor. Ezileceksin. Bak bizim ellerimiz nasırları burada geçti. Çapa tutardık, çaylık yapardık, fındık yapardık. Kendi ellerimizden sabah kalkardık, dağa giderdik, inekleri götürürdük, otlatırdık, gelirdik dağdan mağdan. Şimdi bu geldik buralara yine çalışıyoruz, yine çalışıyoruz kardeşim. Çalışmadan para yok. Dünyanın neresine gidip çalışacaksın kardeşim.
Katılıyor muyuz abi?
Ben ona bilmem. Onun fikirleri ona ait.